Bir meclise gidelim. Ee, Hazine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Plan ve Bütçe Komisyonu'nda Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bir e, bugün sunumu vardı. E, Cevdet Yılmaz da oradaydı. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da oradaydı. E, Hazine ve Maliye Bakanımız oradaydı. Mehmet Şimşek oradaydı. Sunum gerçekleştirildi. Bitti bilgisi ulaştı. Hemen bölgeye dönüyoruz. Arkadaşımız Vuslat Ay karşımızda, detayları alacağız. Vuslat.
Bütçe mesaisi başladı artık. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bugün saat on birde Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesi görüşülüyor olacak bugün gün boyunca. Tabii Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek bütçesinin, bakanlığının bütçesinin sunumunu gerçekleştirdi. Birçok e, başlıkta e, sunumda yer verdi. Cari açık dedi. Cari açığın düşüş trendine girdiğini söyledi. Ağustos ayında yıllık elli yedi milyar dolar olarak gerçekleşen cari açığın yıl sonunda kırk iki virgül beş milyar dolara, iki bin yirmi dörtte ise otuz dört virgül yedi milyar dolara gerilemesini bekliyoruz dedi Mehmet Şimşek. Tabii kalıcı refah artışını da hedefliyoruz dedi Bakan Mehmet Şimşek. Uygulanan sıkı para politikalarıyla iki bin yirmi üçte yüzde altı virgül dokuza gerilemesi beklenen enflasyon halen uzun dönem ortalamasının oldukça üzerindedir dedi Şimşek. Enflasyonun iki bin yirmi dört yılında yüzde beş virgül sekize gerilemesi beklenmektedir dedi. Konuyu enflasyona getirdi şüphesiz. Her aslında gittiği programlarda enflasyon konusunu sürekli dile getiriyor Mehmet Şimşek. Yine iki bin yirmi üç yılında çalışanlarımızın ve emeklilerimizin aylık ve ücretlerinde enflasyonun üzerinde artışlar yaptık ve alım güçlerini desteklemeye devam ettik dedi Şimşek. En düşük memur maaşını yirmi iki bin liraya yükselttik dedi. Anımsattı. Yine emeklilerimize Kasım ayında da tek sefer mahsus olarak beş bin lira ödeme yapacağız, ilave ödeme yapacağız dedi. Asgari ücreti de iki bin yirmi üç yılında enflasyonun üzerinde yüzde yüz yedi virgül üç oranında arttırdık dedi Mehmet Şimşek. Tabii e, özetle çalışanlarımızı ve emeklerimizi enflasyona ezdirmedik ve ezdirmeyeceğiz ifadelerini kullandı. Yine mali suçlarla mücadele temel önceliklerimiz arasındadır. Mali eylem görev gücü tarafından paylaşılan rapora göre ülkemiz otuz dokuz, kırk e, ülke arasında otuz dokuzuncu sıradadır dedi. Yine kripto varlıklarla ilgili çalışmalarda nihai aşamaya geldik dedi. Birçok başlıkta konuştu Mehmet Şimşek dedik. Ee, az önce de yayının başında da belirttiğim gibi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın bütçesiyle başladığı gün içinde e, milletvekilleri görüşlerini sunacak. Tabii akşam saatlerinde de millet, e, milletvekilleri Hazine ve Maliye Bakanı'na soru yöneltecek. Soruların ardından da Mehmet Şimşek soruları cevaplandıracak. Tabii bugün Hazine ve Maliye Bakanlığı başladı dedik Plan ve Bütçe Komisyonu'nda. Yarın da yine Ticaret Bakanlığı, sonrasında Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı diye bu hafta aslında çok yoğun bir hafta. Bir taraftan basın toplantıları, diğer taraftan grup top- toplantıları. Plan ve Bütçe Komisyonu'nda yirmi dört Kasım'a kadar devam edecek. Bizler burada e, gelişmeler oldukça aktaracağız diyelim ve sözü meclisten stüdyoya bırakalım.